Herkese merhabalar, ben Semir Kimyon Şen. Bugün sizlerle beraber C programlama dilini yazabilmemiz için gerekli olan programı indireceğiz. Ben Visual Studio kullanıyorum ve bu eğitim serisi boyunca da Visual Studio iki bin yirmi iki üzerinden kodlarımızı yazacağız. Dilerseniz hemen, e, kullanacağımız programı indirelim. Google'da arama yerine Visual Studio iki bin yirmi iki Download yazıyoruz ve Enter'lıyoruz. Karşımıza gelen sayfada en üst kısımda bulunan Visual Studio iki bin yirmi iki I D'ye tıklıyoruz. Şimdi download'un üzerine geldiğimiz zaman altında üç farklı seçenek görüyoruz ve biz Community iki bin yirmi iki indireceğiz. Bundan dolayı Community iki bin yirmi ikinin üzerine tıklıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi otomatik olarak inme işlemi başlıyor. Eğer sizde otomatik olarak inme işlemi başlamıyorsa burada bulunan yazıya tıklayabilirsiniz. Ve bu yazıya tıkladığınız zaman Visual Studio Setup Exe inmeye başlayacaktır. Şimdi bizim Setup Exe'miz indi. Bir kere üstüne basıp çalıştırıyorum. Karşıma uyarı geliyor. Yes veya No yazıyor. Sizde evet veya hayır yazar. Eğer bilgisayarınız Türkçe ise. Evet'e tıklıyoruz. Visual Studio Installer karşımıza geldi. Continue diyoruz ve inmesini ve kurulmasını bekliyoruz. Şimdi karşımıza böyle bir sayfa geliyor. Bu sayfada bizim ihtiyacımız olan kısım Desktop Development with C plus plus olacak. Bunu seçiyoruz ve sağ altta gördüğünüz gibi sekiz nokta yetmiş sekiz gigabaytlık bir dosya indirecek. Birçok farklı tool'lar mevcut. Bu tool'ları da eğer ihtiyacınız varsa indirebilirsiniz ama bizim eğitim serimiz boyunca sadece kullanacağımız tek bir tool var ve o da Desktop Development with C plus plus. Bunu seçtiğimiz zaman sağ alttan Install with Downloading kısmına tıkladığımızda iki tane seçenek çıkıyor. Buradaki iki tane seçenek indirirken kur ve indirdikten sonra kur seçenekleri. Biz indirirken kurmasını istiyoruz. Ee, Install'a tıklıyoruz ve inme işlemini bekliyoruz.
Gördüğünüz üzere kurulum işlemimiz tamamlandı. Karşımıza gelen sayfada, bu arada sol taraftakiler benim projelerim. Daha önce yazmış olduğum kodlar vesaire. Bu taraf sizde olmayacaktır eğer ilk defa kurulum yapıyorsanız. Karşımıza gelen sayfada sağ altta Create a New Project'e tıklıyoruz. Şunu da söylememde fayda var. Kurulum aşamasında biz İngilizce olarak aratıp e, İngilizce sayfasından indirdiğimizden ötürü bize otomatik olarak İngilizce kurulum yapıldı. Siz e, sizlere de tavsiyem İngilizce olarak kurmanız ve İngilizce olarak kullanmanız olacaktır. Çünkü programlamada İngilizce gerçekten gerekli olan bir dil ve bizimle beraber eş zamanlı olarak gidebilmemiz için sizin de İngilizce kurmanızda fayda var. Butonların isimleri farklı olacaktır sadece. Geri kalan yerleri yüzde doksan dokuz aynı olacaktır. Eğer Türkçe kurmayı tercih ederseniz bu sizin kararınız. Benim tıkladığım satır ve konuma göre siz de tıklarsanız aynı yere ulaşacaksınızdır. Derslerimizde zaten bunları sizlere tek tek anlatacağım ve açıklayacağım. Gerekli olan yerlerde İngilizce olan kısımları sizlere Türkçe olarak da anlatacağım, merak etmeyin. Create a New Project'e tıkladığımız zaman karşımıza böyle bir sayfa geliyor. Burada birçok dil bulunmakta. Biz C plus plus'ı seçiyoruz. Ve buradan da ben de en üstte sürekli kullandığım için Empty Project'i buluyorsunuz. Sizde de ortalarda, buralarda bir yerde olacaktır. Empty Project'e bir kere tıklıyoruz ve New diyoruz. Burada projemize isim veriyoruz. Ders iki olarak ben isimlendiriyorum. Buradan projemizin konumunu ayarlayabiliyoruz. Ben C programlama derslerine seçeceğim ve Create diyoruz. Sayfamız, programımız açıldı. Buradan burayı kapatabiliriz. Sizde siyah değilse arka plan, hemen bunu nasıl yapacağınızı anlatayım. Burada bulunan Tools'a yani araçlara bir kere tıklıyoruz ve en altta Options yani ayarlara tıklıyoruz. Açılan ayarlar menüsünde Çevre kısmında genele tıklıyorsunuz. Ben de İngilizce olduğu için Environment'a General kısmına tıklıyorum. Ve burada Color Tema yazıyor. Renk temasını buradan dilerseniz Dark, dilerseniz farklı temaları seçebilirsiniz. Ben Dark kullanacağım ki gözümü çok yormasın. Dark'ı seçiyorsunuz. Sonra tamam diyorsunuz ve temanız benim gibi siyah oluyor arkadaşlar. Hemen programımızın çalışıp çalışmadığını anlayabilmemiz için basit bir kod yazalım. Source Files'a sol tık yapıyoruz. Ardından sağ tık yapıyoruz. Ekle, add kısmına geliyoruz. Şunu da söyleyeyim. Source file kaynak kodu olarak size Türkçe, Türkçe olarak yazıyor olabilir. En altta bulunuyor. Sağ tık, add, ekle, yeni item ekle diyoruz. Dosya adına da istediğimiz bir dosya, istediğimiz bir ismi yazıyoruz. Ders iki yazıyorum ben. Nokta C uzantılı olmasına dikkat edin. Nokta C uzantılı olmazsa C diliyle program yazamayız. Bunun default yani varsayılan ayarı C P P, ancak bu P'leri siliyoruz ve nokta C olarak yazıyoruz ve bundan kesinlikle emin olun. Nokta C olduğundan emin olun, yoksa programımız düzgün bir şekilde çalışmayacaktır. Ardından add yani ekleye tıklıyorum ve benim sayfam eklendi gördüğünüz üzere. Şimdi yazacağım kodları bilmiyorsunuz, bilmek zorunda değilsiniz bu ders için. Önümüzdeki derslerde sizlere tek tek açıklayacağım. Sadece programımızın çalışıp çalışmadığını test etmemiz için ufak bir kod yazalım. Ekrana Hello World yazan bir kod yazdım ve çıktığımızı görelim. Çıktığımızda gördüğünüz üzere Hello World olarak bize çıktığımızı verdi. Yani bizim indirdiğimiz Visual Studio iki bin yirmi iki programımız başarılı bir şekilde çalışıyor. Bunu test ettik. Bir sonraki videomuzda sizlere burada gördüğünüz kodları ne olduğunu anlatacağım ve derslerimize kod yazarak başlayacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.